Arkadaşlar şekilde esnek bir yay var. Burada iki santimetre bölü saniye süratle ok yönünde ilerleyen bir dalga var. Şimdi bu P noktasını geçtikten sonra serbest uca ulaşıyor ve bir süre sonra da tamamen sönümleniyormuş. Buna göre noktası uzaklık sekiz santimetre olduğuna göre kaç saniye sonra sönümler diye soruyor. Öncelikle atmamızı sola doğru ilerletelim ve serbest uçtan geçirelim. Diyelim şöyle geçtiğini varsayarsak geçen kısmımız takla atmadan geri dönecektir ve şöyle olacaktır. Bu durumda üstteki atmayla alttaki kendi aralarında birbirlerini sönümleyecek. Dolayısıyla sorunun istediği şey gerçekleşmiş olur. Peki buradan buraya kadar ne kadar sürede gelir ona bakalım. Şimdi öncelikle biz atmanın neresini buraya taşıdık ona bakacak olursak tam orta noktasını serbest uca denk gelecek kadar taşıdık. Yani burada S noktasını, orta nokta oluyor burası bakın. E, buraya kadar K noktasına kadar taşımış oluyoruz. Bu kadarlık bir süre gerekiyor arkadaşlar. Şimdi x eşittir V T'den alınan e, yola bakacak olursak e, kaç aralık var burada? İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere sekiz, kırk sekiz santimetrelik bir yol var. E, eşittir iki çarpı süre. ikiyi de buradan alıyorum. Buradan süremiz yirmi dört saniye çıkıyor. Yani cevap da C şıkkı. Soruda atmalarımız her bir saniyede birer birim ilerlemiş. E, buna göre beş T süre sonra görüntü nasıl olur diye sorulmuş. Şimdi ilerletelim isterseniz arkadaşlar. Mesela, mesela şu sağdan başlayalım. bir, iki, e, geri dönerken takla atmayacağı için üç, dört, beş. beşinci beş T anı da burada şu anda. Şimdi e, bunu da sayalım beşe kadar. bir, takla attı. iki, üç, dört, beş. Evet, buraya gelmiş oldu. Şimdi burada gördüğümüz kadarıyla üstte altta e, özdeş iki tane atım var. Bunlar kendi aralarında birbirlerine sönümler, yani düz çizgi haline gelir. Genliği de kalmaz. Dolayısıyla cevabımız da D seçeneği. Sarmal yayda oluşturulan periyodik dalganın hızı artırmak isteniyor. İstenilen amaca ulaşmak için hangisi yapılabilir diyor. Şimdi hızın bir formülü vardı. Kök içerisinde F bölü mü şeklinde. F yayı geren kuvvetti. Mü de kalınlık ya da ağırlıktı. Ee, şimdi yayı geren kuvvet arttırılmalı e, dediğine göre F'yi arttırmış oluyoruz. O zaman karşılığında da hız artacaktır. Yani birinci ifade doğru olacaktır. E, ikide genlik arttırılmalı. Üçte de frekans azaltılmalı diyor. Şimdi bunların şu anda gördüğümüz kadarıyla hızla ilgisi yok. Yani bu formülde ne frekans ne de genlik geçmiyor. Dolayısıyla bu ikisinin hıza etkisi yoktur arkadaşlar. Yani ortamı etkileyen bir şey değil bunlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olacaktır.
P ve R noktalarından eklenmiş K L M yaylarımız var. <clears throat> Bu L yayında ok yönünde ilerleyen bir tane atmamız oluşturulmuş. Bunun bir süre sonraki görüntüsü şekil ikideki gibi olduğuna göre e, buradaki yayların kalından inceye doğru sıralanışı nedir diye sormuş. Şimdi baş aşağı bir atma gidiyor ve buna çarptıktan sonra şekilden anlıyorum ki e, yukarı dönmüş. Çünkü şekil ikide e, atmamız tepede. E, giden, giden normal bir şekilde gider. Fakat bu bu şekilde döndüğünden dolayı e, M demek ki L'den kalın. Çünkü takla atmış. Buradan da L'den de K'ye giderken takla atmadan karşıya geçtiği için e, pardon e, zaten takla atmadan karşıya geçecek ama geri dönen takla atmadığı için e, o zaman kalından inceye doğru geçiş yapmıştır. Eğer K daha kalın olsaydı e, baş aşağı bir şekilde e, dönmüş olacaktı. Fakat bu gerçekleşmemiş. E, o nedenle kalından inceye doğru gitmiştir. Demek ki L de K'den kalındır. Ben şuraya L'nin K'den kalın olduğunu yazarsam sıralama M L K şeklinde olacaktır. Yani cevabımız da D seçeneğinde olduğu gibidir. Arkadaşlar sabit ve serbest uçlar arasında gerilmiş yayda iki atmanın görünümü, hareket yönleri verilmiş. Şimdi atmalar oklar yönünde saniyede bir bölme ilerleyerek hareket ettiklerine göre yayın X Y noktalarının üç saniye sonundaki hareket yönlerini soruyor. Şimdi bakın atmanın değil yayın e, X Y noktaları dediğine dikkat edin arkadaşlar. Şimdi biz buna e, üç birim ilerletelim bunları arkadaşlar. E, buradan başlıyorum mesela. Bir birim ilerlettim. İkinci birimde takla attı. Üçüncü birimde de burada. Dolayısıyla X noktası aşağı inmiş oldu. Burada da yine aynı şekilde bir birim buraya. Daha sonra takla atmayacağı için ikinci birim tekrar burada. Üçüncü birim burada. E, ve şu tarafa doğru hareketi yönünü değiştirdi. Bu da bu tarafa doğru bu arada. Y noktası yerinde kalmış oldu. Aynı noktada kalmış oldu. Şöyle yapalım. Şimdi hareket yönleri diyor ya. Hareket yönlerini bulabilmek için e, atmalarımızı e, çok az daha ilerletebiliriz. Yani mesela Y için, yani Y'nin olduğu yerde şöyle ilerletelim. X'in olduğu yerde de şu şekilde ilerletelim. E, gördüğümüz kadarıyla şimdi kırmızıdan maviye doğru hareket ettiği için X noktamız yukarıya doğru hareket etmiş oldu. E, Y'de de kırmızıdan maviye doğru hareket etti. Yani aşağıya doğru hareket etmiş oldu. E, dolayısıyla arkadaşlar bu durumda cevap da B seçeneğinde olduğu gibidir. P R atmaları esnek ve türdeş bir yay üzerinde oklar yönünde sabit bir birim bölü saniye hızla ilerlemektedir. Buna göre şekilde konumdan itibaren kaç saniye sonra atmalar birbirini tamamen yok eder diye soruyor. Şimdi atmalarımızı ilerletelim arkadaşlar. Birer birer. Şimdi şundan başlıyorum. bir, iki, serbest üç, takla atarak geldi. üç, dört, beş, altıya kadar ilerletelim. Dursun orada. Buna da bakalım şimdi. bir, iki geri dönecek. üç, dört, beş ve altı. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar şu anda üst üste çakıştı. Yani bunlar kendi aralarında birbirlerini yok edecekler. Cevabımız da C seçeneği. O noktasından birbirine eklenmiş K ve L yayları X, Y uçlarından gerilmiştir. Şekildeki gibi ok yönünde ilerleyen bir atmanın O noktasından geçen, geçen kısmı X ucuna, yansıyan kısmı da Y ucuna eşit sürede gelmektedir. Şimdi e, buradan itibaren oluşan iki tane atma var. Birisi X ucuna, bir de Y ucuna aynı sürede geliyor. Şimdi buradaki e, bulmamız gereken şey hızlar. Yani kim daha hızlı? E, tabii ki L'deki, yani Y'ye ulaşan atmamız daha hızlı. Çünkü burada dört kare var. Bu tarafta ise üç kare. Yani V'ye Vx'ten büyük. O zaman e, biz biliyoruz ki ince yaylarda hızlı gider atmalarımız. Demek ki e, K kalın, e, L de ince. Bunu anlıyoruz buradan. Şimdi L, Y, K'ye göre incedir dediğine göre bu ifade doğru oldu. Yansıyan atmanın hızı iletilenden büyüktür de doğru oldu. Çünkü yansıyan sonuçta geri gelecek değil mi? Önce buraya gidecek, sonra yansıyacak, geri gelecek. Dolayısıyla e, bu da doğru. İletilen atmanın genişliği yansıyan atmanınkinden küçüktür. Şimdi bu da hızla alakalı tabii ki. Çünkü mesela e, şu anda ilerleyen atmamız e, bir kare genişliğinde ise K'ye geçtikten sonra buna göre daha yavaş hareket eden e, bir atmamız olduğu için genişliği de ona göre nispeten daha küçük olacaktır. Yani şurası. E, ondan dolayı da bu ifade doğrudur. Cevabımız da bir, iki, üç yani E şıkkıdır. Gergin, esnek ve türdeş bir yay, yayda baş yukarı bir atma oluşturulmuş. Tamam, çizelim. Baş yukarı bir atma. Atma üzerindeki bir noktanın anlık titreşim yönü biliniyorsa, mesela şurada bir nokta seçtim. Bunun anlık titreşim yönü yukarıya doğru olsun. Buna göre atmaya ait hangisi kesinlikle bulunabilir? Ee, burada hareket yönü bulunabilir arkadaşlar. Şu noktanın biraz daha yukarıda olduğunu düşünürseniz, yani bir süre sonra atmanın buradan geçmesi gerektiğini e, fark ederiz. Buradan da geçen bir atma çizdiğimiz zaman yaklaşık şuna benzer bir şey olur. E, maviden kırmızıya geçiş olduğuna göre hareketimiz sağ tarafa doğrudur. Yani gördüğümüz gibi hareket yönünü bulabildik. E, hız dediğimiz zaman bir kere süre ihtiyacımız var. Fakat süreyi ben bu şekilde anlayamam. O nedenle hızı bilemem. Çünkü hızın formülünde x bölü t var. Hadi yolu bildik diyelim ama süreyi bilmiyorsak hızı tespit edemeyiz. Genişlik de yine aynı şekilde e, buradaki noktanın hareketiyle genişlik bilinemez. Çünkü bu noktanın hareketi farklı bir şey. Genişlik dediğimiz farklı bir şey. E, dolayısıyla yalnız biri bilebiliriz. Yani A şıkkı doğru cevap.